Ah, mükemmel doğanın kokusunu bir daha alabilmek ne güzel. Ha ha, kesin salmaya gitti bizi kekliyor fasulye tohumu. Hanimiş benim izcilerim?
İzcileriniz hazır sayın oymakbaşı.
Bir tane oynak başı yetmiyormuş gibi üçe katladı. Taksi çağırsam gelir mi la?
Ay nereye baksam böcek var sanki.
Abartmayın hocam, orman yani, hazırlıklı olmak lazım. Orada uçan bir şey var.
Galiba onu yuttum. Ay kalbimden ama kalbimi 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 seviyor. Göğsümden ama kalbimi kalbimi kalbimi.